Abuzer abi, bu kuzunun yarısı nerede? Sakın burada deme.
Yarısı <laughs> mecburu.
Orada mı?
Aşağıda.
<laughs> Kuzumuzun yarısı burada. Şimdi zırhlanmış etle Adıyaman kebap hazırlayacağız.
Evet.
Kuzumuz boylu boyunca uzanmış bir kısmı. Kebapta neresi kullanılıyor?
Kuzunun döşü, ondan sonra kolu, yağsız etleri tarafından, sinirsiz tarafından zırhlıyoruz. Adıyaman kebabı yuvarlak şiş, güzel, leziz bir kebap ortaya çıkıyor.
Yani kuzunun en lezzetli yerlerinden alıyoruz.
Kol, evet, evet.
Şişi de biraz farklı.
Evet.
Hazırlayalım bakalım. Etimizi alalım kuzumuzdan. Abuzer ustam, etimizi zırhladık. Galiba yeterli. Macun gibi oldu.
Evet, aynen macun gibi oldu.
Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Saplayacağız.
Şimdi saplayacağız.
Şişlerimiz hangisi?
Şişlerimiz yuvarlak şiş. Adıyaman.
Ha, dört köşe olanlar.
Evet. Evet.
Şişler dört köşe. Biz de kebapları yedikten sonra dört köşe olur muyuz?
Oluruz.
Bayağı kalın şişler yalnız. Demek ki bol kepçe. Şimdi saplıyoruz, ateşe gönderiyoruz. Ardından inşallah kıtap yapacağız. Ne zaman? Zil sesinden sonra. Eline sağlık ustam.
Afiyet olsun.